Ee doktor efendi? Gedelli'deki ilk teravih öyle mi? Evet dedem. ilk Ramazan'ım. Ramazan'ın huzuru önce cami avlularına yayılır. Bak çek nefesini içine. Ramazan'ın kokusunu duyarsın. Kimi memlekette begonya kokar Ramazan. Kimi memlekette gül kokar, ıtır kokar. Ama aslında hepsi aynı kokudur. Huzurun, bereketin, mağfiretin ve hepsinden öte, cennetin kokusudur bu. Başlar, kıyama kalktıkça çözülür ayaklarımızın bağı. Alınlar secdeye gittikçe açılır gözlerimizdeki perde. lar duaya durdukça sökülür gönüllerimizin kiri pası. Ramazan özgürleştirir ruhlarımızı. Ramazan başka alemlerle kurduğumuz o kadim bağ. Ramazan gözlerimizden akan yaş, Ramazan bizi ayakta tutan umudun adıdır. O yüzden hoş geldin. Hoş geldin ya şehri Ramazan. İyi ki geldin. Gönüllerimizi şenlendirdin.